Ayrancılar'da bir suyun başı vardı çocuklar. Yani siz de böyle başınıza bir şey gelir de anlatırsınız, onun için söylüyorum. Ben evin önünde oturuyorum. Ana yoldadır bizim ev. Karadeniz'den bir kardeş Tepegöl'de oturuyor. Ali isminde, onu tanıyorum ben. Geldi. Musa Bey dedi, boş musun dedi, bir suyun başına gidelim dedi. Boşum dedim ben. Yanında bir genç var. Gidelim dedim ben. Gidiyoruz şimdi. Giderken bir ara benim kulağıma eğildi. Bu yanımdaki ateist Allah'a inanmıyor dedi. Gence. Ona göre hadi konuş demek istiyor. Tamam. Vardık şimdi suyun başına. Su böyle gül gül akar, gidenler bilir böyle. Bütün ovalar bizim o sudan sulanır. Ali Efendi dedim ben. Bu su dedim nereden geliyor? Nereden geliyor? Dağın altından geliyor dedi. Peki dedim dağın altına nereden geliyor? Nif Dağı'ndan geliyor. Büyük bir dağ var. Nif Dağı'na nereden geliyor dedi. Şimdi bu akan suyu biz bir sene bir yere toplasak, buzlandırsak bu dağdan büyük olur. Peki yüzlerce sene bu su dedim nereden geliyor? Dağın altından aka aka boşalır, dağ göçer. Nereden geliyor bu su? Devamlı kesilmeden. Şimdi o ateist olan dedi, Allah'tan mı geliyor demek istiyorsun dedi. Zaten biz ondan açtık ya. <laughs> Peki dedim, nereden geliyor dedim. Ya dedi, siz dedi Allah diye bir şey bulup çıkarıyorsunuz dedi haşa. Bak şimdi şu ağaç dedi, ağaçlar var. Toprak bir dedi, hava iki, su üç, ziya dört, ışık yani güneş. Bunlar yapıyor buna dedi. Niye dedi siz dedi Allah diye bir şey yapıyor? Benim bir alakam vardır, tanıyanlar bilir, ben de sinirlenme huyu yoktur. Bazı adam sinirlenir, ya böyle dinsizle uğraşıyor, bırakır gider. Ben sinirlenmem. Ya demek bunlar mı yapıyor bunu? Tabi dedi. Senin adın ne dedi? Muzaffer dedi. Muzaffer tahsilin ne? Üniversitede okuyorum dedi. Peki Muzaffer dedim, şimdi seni soruyorum. Toprakta dedim mide var mı? Şimdi bu yok dedi. Suda yok, havada yok, güneşte yok. Dört tane midesiz toplanıp da midelinin bu yiyeceği meyveyi ne bilir de yapar Muzaffer dedi. Buraya bu mideyi kim koymuşsa o meyveyi onun yapması lazım. Soruyorum, bu mideyi toprak mı koydu, hava mı koydu, su mu koydu, ziya mı? Hangisi koydu bu içimizdeki mideyi dedim. Bak seni burada dört ağaç ismi vereceğim dedi. Dinliyor bu. Şimdi bir tane dedim elma, mandalin, limon, zeytin. Şimdi elma dedim oldu. Kopardık, çatır çatır yiyoruz dedim. Şimdi geldik dedim mandalina. Şimdi bu ağaçtan dördü de odun değil Muzaffer dedim. Kes sobada yak. Dördü de odun ağaç, odun. Şimdi mandalinin ağacı dedim bize tanır mı? Yani ben elma gibi sert değilim. Bu garibanı ısırınca üstünü batıracak. Ben dilim dilim gelem de bu üstünü batırmasın diye bu odun tanır mı Muzaffer'i bize dedim. Tanır dese bir senin odun olması lazım. Bak o dilim dilim geliyor. Isırsak ısıracak üstümüze. Şu yandaki limon ağacı dedim. Sabahla bizim çorba salata yapacağımızı bu odun bilir mi ki dedim bu limonu sıksınlar da tadından yesinler diye göndersin. Tam deyince yahu dedi Allah var galiba dedi bu.
Üstadımız Risale anlatır ya, küfrü mutlak olan bir kafiri küfrü mekruh çevirsen kârdır diyor. Yani acabaya çevirsen kârdır diyor böyle. Şöyle dedim, bak şu zeytin. Bu zeytinde bir çuval dedim zeytin çıkar. Götürüp sıktırdığımız zaman 20 litre civarında yağ çıkar dedim. Şimdi 20 litre yağ dedim, aldık geldik zeytinin başına. Zeytini aç abi. Sana teşekkürlerimi bildirmeye geldim. Senden 20 litre yağ aldım. Muhtelif yemekler pişireceğim. Dediğin zaman o ağaç der ki ulan ahmak, bende yağ yok ki. İstersen dene çiçeğimi kaynat, yaprağımı, filizlerimi kaynat, bir gram yağ bulamazsın. Bende yağ yok. Benden sana yağ ikram eden Rabbindir. Eğer sen bu yağ nimetini Rabbinden bilmeyip de benim gibi odundan bilirsen, odunun akıbeti sobada yanmak olduğu gibi senin akıbetin de cehennem sobasında yanmaktır diye zeytin ağacı lisan haliyle seni böyle konuşur deyince <coughs> yahu dedi benim şimdiye kadar okuduklarım allak bullak oldu dedi bu. Ben dedi, bir hoş oldum dedi. Peki hacı amca dedi, biz öldükten sonra dirilecek miyiz dedi. E tabi dirileceğiz Muzaffer dedim ben. Nasıl dirileceğiz dedi. Ya şimdi bir mazlumla bir zalimi götürüp kabre gömmüyoruz mu? Aynı toprağa gömüyoruz. Şimdi başka bir alemde mazlum dirilip mükafatını zalim cezası çekmesi olur mu dedim ya. Senin şimdi bir mağazana iki işçi alsan dedim. Birisi akşama da işini takip etse, birisi sırt üstü yatsa da bir de dedim senin gözünün önünde o mallardan çalsa, ikisine aynı parayı vereyim mi Muzaffer dedim, vermem. Cenab-ı Hak da öyle. Biri ezan okuyunca namaz kılıyor, Ramazan'da oruç tutuyor. Biri bunu yapmadığı gibi içki, kumar, zina gibi Allah'ın yasaklarını işte bunun ikisi bir yere gider mi dedim ben. Peki ama dedi şimdi bak dedi seni bir şey söyleyeceğim dedi. Senin tahsilin ne dedi? Ben dedim ilkokul mezunuyum. Bak ben üniversite okuyum dedi. Şimdi ben dedi öldüm dedi. 1000 sene toprakta kaldım dedi. E olur kalırsın. Bende dedi ne et kaldı ne kemik kaldı. Ben tamamen eridim dedi. Benim hücrelerimden, atomlarımdan, DNA'larımdan üniversite okuduğu için ilmi terimler kullanıyor. Ot çıktı dedi. Şimdi bu otu dedi geldi dedi bir koyun yedi gitti. Benim hücremin bir kısmı koyuna gitti dedi. Keklik yedi, keklik, geçi geldi gitti. Her tarafı darman duman oldum. Ben şimdi bütün oralardan ben nasıl toplantıda bir daha dirileceğim anlat bakayım dedi. Ben dağıldım bir yerde değilim dedi. Muzaffer sen kaç yaşındasın dedim. 19 dedi. 20 sene evvel neredeydin kardeşim sen dedim. Düşündü bu ananın karnında 9 ay kalıyor ya. Bir sene değil ya yoktun dedi. Bu sefer vardın ya dağınık yerlerdeydin dedim ben. Bu nasıl dedi. Ödemiş'in patatesindeydin dedim. Simav'ın fasulyesindeydin, Edremit'in zeytinindeydin, Konya'nın bulgurundaydın, annenle baban yediler, evlendiler, sen meydana geldin kardeşim.
Bu kadar dağınık yerlerden toplayıp da seni annenin karnında söyle bak kafayı çalıştır dedim. Anne karnında seni öyle bir şekil veriyor ki yaratmış olduğu 6 milyar insan nazarında ona uymayan bir sima vererek seni dünyaya gönderiyor. Annen karanlık karnında. Bak hepimizin gözü, burnu, kulağı aynı yerde. Bir insan bir insana benzemiyor. Bu usta yok kabul edeyim Muzaffer dedim ya. Hatta o arada ben kendim de ağladım. Ya dedim sen dünyaya gelirken bak kızda süt var mı dedim, yok. Buyur kulum iki tane dedim süt tulumbası. Hemen başın ucunda. Anne vücudunda kan var, idrar var, ondan sonra şey var, fışkı var. Hiçbirini bulaştırmadan buyur kulum diyor. Bu Allah yok kabul edilir mi Muzaffer deyince onun gözü de yaşardı. Ulan dedi, çok yanlış anlatmışlar. Ali Efendi dedi ben Allah'a inandım. Namazı dedi beni öğret. Ayakta ne okunur, oturuka ne okunur, farz ne, sünnet ne, beni öğret. Ben dedi Rabbime inandım dedi. Allah razı olsun dedi. Bu şekilde uğurladık yani.